Ekip hardcore başlayınca tek hardcore'un biteceğini mi sandınız?
E bana var dediler.
Ölmeden bitmez aga, merak etmeyin, siz like'ınızı atın yeter. Ayın çift günlerinde Nonolive'de oynuyoruz. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Gerçekten mutlaka bekliyorum yayınlara. Hem ekip hardcore, hem tek hardcore, hem Clash of Clans böyle karışık karışık geliyor. Mutlaka gelin, çok eğlenceli geçiyor yayınlar. Yarın saat ikide Nonolive'dayız yine, mutlaka bekliyorum. Like'ınızı attınız, tek hardcore'a hazır mısınız? Gerçekten efsane şeyler oldu. Hadi videoya geçelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün yapacağımız şeyler, öncelikle şurayı göstereyim ben. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir, iki ve aynı zamanda beş tane zombi köylü. Yanlarında da şeyler. Ben bunları yayın dışı ısıttırıp köylüleri daha sonra buraya yığdım. Onun dışında şelaleyi size göstereyim. Şelale inanılmaz oldu. Görmüş olduğunuz gibi yosun bloklarıyla beraber, aynı zamanda derin kayraklarla beraber süsledim. Dibini görüyorsunuz, etrafını görüyorsunuz. Burayı böyle yaptım. Tepeden görüntüsünü birkaç yerden göstereceğim. Birinci bölge şurası. Dürbün yap. Dürbünle bak. Aa, dürbünle bakayım. Optifine yerine dürbün kullanmış oluruz. Hemen bakıyorum şimdi. Uzun zamandır buraya... Oha, seni hiç beklemiyordum. Oha! Abi bir sen şampiyonsun ya. He he. Oha, çok iyi olmuş burası. Fazla almayacağım ya buradan. İşimi görecek kadar alayım. Şu bir. Şu iki. Aynı çanktayız ya, bu sürekli altımda büyüyecek zaten. Şuna baksana şuna. Bir. Altı tarafından birden büyümüş. Tamam, ne kadar? yirmi sekiz, altmış dört, yirmi sekiz. Oho. Burası bildiğin sınırsız ametist kaynağı abi. Dürbün için ne gerekiyor? Evet, dürbünümüze ilk dürbünümüzü yaptık mı? Daha önce yapmış mıydım ben dürbün? Niye başarı vermedi? Demek ki vermeyebiliyor ya da veriyor da yapmış mıyım? Hatırlamıyorum ki yaptığımı. Dürbünümüzü aldığımıza göre arkadaşlar dürbünümüzü elimize koyalım. Göstereyim abi. Öncelikle şu tepeye çıkalım ve bu ağacın tepesinden şöyle bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi buralar böyle. Buralar kenarları sürekli kırık taş, basamak, blok şeklinde böyle yosunlu kırık taşları falan kullandım. İçerisinde yeşillendirdim, yosunlandırdım kemik tozuyla normal bloğa tıklayarak. Zaten mercanlarımız falan filan var. Bu şekilde böyle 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 şu şekilde yaptım ve yukarısına da aynı sistemi uyguladım. Yosunlu taşlar, yosunlu taşlar, basamaklar falan. Kaynak blokları şöyle aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru inerken ki güzelliğe falan filan bakabilirsiniz. Ondan sonra şuranın arkasını da göstereyim, bitireyim abi. Buranın arkasını da böyle düşündüm. Yine şelale arkası gibi gördüğünüz gibi. Buradan aşağıda bir yüzeyim. Son kez böyle göstereyim. Aşağı doğru indim. Evet, olayımız bu abi. Şelalemiz böyle. Şimdi gel gelelim patlayıcı iksirle beraber şunları. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Çok önemli bir şey yapacağız sizle beraber. Zırh yapacağım ve zırhlığa değişik değişik zırhlar asacağım. Bak şimdi. Bu çok önemli benim için. Bu gerçekten çok değerli bir köye görsellik falan filan katacak. Sırf görsellik ol- olması için arkadaşlar. Başka bir amacım yok bu arada. Öncelikle sen gerizekalı. Ne işin var orada? Sen gerizekalı. Ne işin var orada? Evet. Ölmedi lan. Burnuna vurayım mı burnuna? Al lan. <laughs> Burnun öldü. Güzel. Patlayıcı iksirlerimizi iki tanesi iki tane kullanacağım. Hepsi etkilensin diye. Şu araya bir tane attım. Şu lan hayır.
Şu araya bir tane attım. Bir sana, iki sana, üç sana, dört sana ve beş sana lan dur, kanadım var. Hepsi dönüşüyor şu anda. Hepsini zırhçı yapmak için benim kazana ihtiyacım var. Ha kazan. Neymiş? Ha demir. Şeyin tersi, pantolonun tersi. beş tane kazana ihtiyacım var. iki, dört, beş. beş lan. beş tane ayrı şey. Onlar dönüşsünler. Biz hazırlıklarımızı falan filan yapalım. Öncelikle zırhlarımızı falan ayarlayalım. Askılık nasıl yapılıyor? Zırh. Bu neydi lan bu? Düzgün taş basamağı. Basamağım var mı ondan? Var. Kaç tane askılık döşeyelim? Tamam. Enteresan. Bunu atıyorum yere. Koyalım. üç. Bugünlük dört tane yapalım ya. Ne diyorsunuz? dört. Bir tane de yerde miydi? Neyse problem yok. Çubukları koydum. dört tane askılık yeter bence. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? dört tane askılık ya. Askılıkları konumlandıracağız. Köyün güzel yerlerine. Mesela bence şu köyün, şu köylülerin giriş kapısının önünde iki tane askılık güzel gider bence. Ya da şurada. Şöyle yapabiliriz hatta. Şuraya bir tane koyarız. Bir tanesini nereye koysak lan? Vallahi karar veremedim. Şuraya koydum. Bir de şuraya koydum. İki tane askılık böyle. Ama çevirmek daha iyi olur bence. Tamam, yan yan dursun. Şöyle koysak. Yan. Dünya haritasının önüne. Şurası güzel olur. Şöyle bir tane, böyle bir tane. Tamam. Burası dolmuş olur böylece. Bu zümrüt fenerinin etrafı boş kaldı çünkü. Kutsal Creeper'a biraz, birazdan bakarız arkadaşlar. Bunlardan hangileri dönüşmüş diye bakalım. Bunlar titriyor mu hala? Titriyorlar. Şunlar dönüşmüş. Koydum, al işini. Oğlum mal mısın? Al işini. Al işini. İş almayacak mısınız lan siz? Sizi bir kapatalım en iyisi biz. İş alın iş. Şöyle koysak yeter ya. Ya burayı yine böyle yapmak zorunda kaldım ya ben. Görüyor musun? Şunu kırmak zorundayım ya. Köyün dokusuna zarar verdik. bir, iki, üç. Tamam. Kazanlarınızı alın. bir, iki, üç, dört. Alın işinizi. Aldın mı işini? Aldı. Güzel. Diye- diyeceksiniz ki kazanlar ne işe yarıyor abi? İşte bu işe yarıyor arkadaşlar. Deri pantolon alabiliyorum bir zümrüte. Şimdi bu pantolon rengi bunda. Sen iş alman lazım. Sen iş almıyorsun. Sen deli misin acaba? Abi bunlar deli mi? Aldın mı iş? Aldı aldı aldı. Aldı. Evet sen hangi? Aa bu bu bordo bir ceket satıyor. Bak şimdi arkadaşlar, bu mavi bir deri pantolon satıyor. Tamam mı? Bunları bir geliştireceğiz. Önce derilerle geliştiriyoruz. Ben önce envanterimi boşaltmam lazım kesinlikle. Bir saniye, hemen geliyorum. Çok iyi anladınız beni. Şimdi zırhları, oraları bak güzelce de süsleyeceğiz bu şekilde. Evet, alıyoruz abi. Bir tanesini geliştirelim öncelikle seni. Oo, sattığı pantolona bak. Sattığı pantolona bak. Çok iyi. Cidden çok iyi. Evet, alalım bundan. Bu bir. Bunu alalım. Bu iki. Şunu alalım. Bu üç. Alalım bunu. Hem zümrüt kasıyoruz arkadaşlar. Kendim boyayabiliyorum. Bir zümrüte deri set alıyorum. Farkında mısınız? Bak deri bot ne güzel. dört zümrütmüş. dört, dört tanesi bir şey. Zümrüt kasıyorum şu anda. Fark etmiyor musunuz arkadaşlar ya? Lütfen. Herhalde kendim boyayabiliyorum. Mavi pantolon almış mıydık? Almıştık. Şöyle. Şuna bir bakalım. Koydum. Köylü kaçacak.
Hayır, sen en uyanığı sen misin lan? İn aşağı. Şuraya, şuradan kaçamaz. Şöyle koysak güzel görünüyor. Yeşil bir bot versek güzel. Sonra ay çok hoş görünüyor ya. Normalde şey de yapabilirsin yani neticede. Çok iyi lan. Kafalık lazım, bir de bot lazım. Çok iyi. Tamam, süslü gözüküyor yani en azından. Güzel. Yani elmas set veya ne bileyim demir set gibi değil yani. Güzel, süslü gözüküyor. Biraz daha kasalım. Zümrüt kasalım. Şu renki almadık. Zümrüt kasmak için başka ne satabiliriz? Tamam. Aa, şapkaya bak. Çok güzel. Bu çok iyi şeyler satmaya başladı. Bunların ikisini almıştık. İki ayrı şapka. Deri bot. Bu var. Tamam, güzel. Tamam. Şapkaları koyuyorum şu anda arkadaşlar. Birine koyuyorum şapkayı. Buna bu renk yakışır. <laughs> Buna da bu renk yakışır. Güzel. Daha sonra bunların kombinini falan filan yaparız yani. Hani bu şimdilik böyle kalsın. Altına da şöyle giyindirelim. Evet. Dünya haritasının yanında çok güzel durdular bence. Sanırım yağmur ormanlarını falan bulmaya çalışacağız. Bir de iskelet evcilleştireceğiz. Aslında gece olması çok iyi. Bir dakika. Blok alıyorum yanıma. İskelet evcilleştireceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Kutsal Creeper'ımız orada. Abi bu ormandan ben çok korkuyorum biliyor musun? Bu orman en son benim ölümüm olacak yani. Çok fantastik bir orman. Japonya'nın intihar ormanlarına falan benziyor. Bize bir tane okçu lazım sadece şu anda arkadaşlar. Bir tane okçuya isim vermek istiyorum. Kaybolmasın. Kemik diyelim ismine ya. Kemik. Tamam, kemik olsun ismi. Kemik lazım bana bir tane. Bak gündüz oluyor, çabuk. Sistemi kurmam lazım. Yanacaksın yoksa. Neredesin? Ne? Hah, buradasın. Kemik merhaba. Kemik. Yanacak mısın? Yanacaksın. Dur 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 kemik. Bir saniye kemik. Lan ne kadar hızlı vuruyorsun. Ha, iki tane üç tane vuruyor bana. Lan durun durun. Durun dur. Lan yandı kemik, isim etiketin boşuna gitti. Şerefsiz. Hayır. Tamam. Abi bunlar niye ölüyor birer birer anlamıyorum şu anda. Neye ölüyorlar ya? Gün ışığına yanması lazım. Yanmadan nasıl ölüyor bunlar? Yaklaşmadım. Dikenler var bende de o kadar yaklaşmadım ya. Çok fazla şanssızlık yaşıyoruz son zamanlarda. Lütfen bizi kutsa artık. Yoksa senin yüzünden bütün bütün şanssızlık, anlamıyorum. Biz en iyisi şu anda End'e gidip ışık taşı alalım. Işık taşıyla beraber bizim yapmamız gereken şey şelalenin arka tarafına arkadaşlar ışık taşı koymamız lazım ki şelale arkadan da böyle parlasın, tamam mı? Amacımız o. Nether'a gitmemiz gerekiyor bu sebeple. Aa, ben onları almıştım bu arada. Var onlar. Aa, şimdi hatırladım. Aldım ben onları Nether'dan ya. Tamam, hemen koyalım onları. Bir daha Nether'a gitmemize gerek kalmadı. Çok iyi. Evet, bir tanesini yıkan. Mesela atıyorum şunu. Şunu alalım buradan. Bu bir. Ondan sonra şurası iki. Gece bir daha bakacağız buraya arkadaşlar. Bunun şelalenin arkasının da parlamasını beraber seyredeceğiz. Tamam. Şu aşağılara da yapabiliriz değil mi? Çok aşırı da par- parlamasın. Bir bakalım nasıl parlıyor. Tamam, güzel oldu bence. Şuraya da yapmamız gerekiyor. Buraya nasıl yapabiliriz abi? Burası çünkü birazcık açık. Mesela şu yosun taşlara hiç bulaşmayacağım. Şu iki diyelim ki. Şu.
Şu var, şu var. Buraları da yapalım. Tamam, böyle güzel oldu bu arada. Tamam, bu kadar yeter zaten. Okey. Işık taşı olayını da şey hallettik. on dokuz tane ışık taşı kullandık. elli tane vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yağmur ormanı bulmam gerekiyor benim. En önemli şeylerden bir de parlayan meyve bulmam gerekiyor benim. Parlayan meyve için bir yere doğru kazmam gerekiyor ya. Ben nereden zindan bulacağım abi? Manşef bulmam gerekiyor benim arkadaşlar. Onu bulmak gerçekten çok zor. Köyümün altında var mıdır acaba? Aa, gübre varili taktiği. Çok güzel. Tamam tamam. O taktik de hep mi işe yarar ya? Umarım işe yarar. Umarım yakınlarda vardır. Hadi abi işe yarar lütfen. İşe yarar derken yarayacaksın da inşallah yakınlarda manşef vardır. Hadi bakalım. Aa, burada görebiliyor musunuz şu manşef mi? Manşef galiba şurası. Sen tam anlayamadım. Dürbünü kullanabiliyor muyum bunun altında acaba? Oha! Çok iyi. Ametistin de tam yanında, ametistin içinden geçiyor. Arkadaşlar manşef bulduk, hayırlı uğurlu olsun. Oradan parlayan meyve bulmamız lazım herhangi bir sandıktan. Tam çaprazlamasına. Şöyle. Şöyle bir yerde. Altım zindan. Altıma doğru kazacağım. Evet. Creeper'ları mürpürleri de görüyorum lan. Saçmalık. Direkt sandığı görebiliyorum. Çok saçma. Da renderlanmadı şu anda. Parlayan meyve bulursam çok güzel olacak. Altım zindan derken hangi altımdan bahsediyorum ben? Şurası mı? Aa, evime çok yakınmış lan. Oha. E zindan. Optifine'ım yok ya. Öf. Zindan. Aa, parlayan mürekkep balığı. Zindan. Allah kahretsin. Bir daha mı yapacağız aynı şeyi? Neresi lan? Şurası. Arkadaşlar bu taraf. Çok mantar var şuralarda. Çok enteresan. Şöyle. Şuranın altı zindan bu arada net. Evet. Örümcek sesleri. Kalkan mı kullansam ölümsüzlük totemi mi? Kaçıncı katman? yirmi dokuz. Köyümün altında. Çok uzaklara gitmedik. Güzel. Güzel bir taktikle beraber. Evet. Nasılsın? İyi misin? Burada yok bir şey. Arkadaşlar buradan parlayan meyve bulmadan çıkmayacağız. Üzülerek söylüyorum, parlayan meyveyi bulmamız lazım. Şu tarafa doğru gidiyorum ben. Bu taraf buraya çıkıyor. Abi nerede? Nerede? Her yer çok karışık yine. Hadi be. Ne? Solungaç bir. Çöp. Karpuz tohumu. Vallahi lazım olur ha. Raylara ihtiyacım yok. Meşaleye çok ihtiyacım var. Ver bana. Daha iyisi olabilirdi bu arada. Başka var mı? Ametisten ray geçiyor. Bunu ben çok seviyorum ya. Bu tarz bir şey. Evet. Tamam. Buralara henüz gelmemişiz sanırım. Bulamıyorum parlayan meyve. Lan yeter lan. Oğlum sizin spawner'ınız var değil mi? Nerede o spawner? Bana yerini söyleyin. Oğlum bir şeyler oluyor burada. Çok sıkıntıdayız şu anda. Kalabalık geliyorlar. Lan zehirli örümcek. Hayır. Çok kötü. Tamam. Lan ağzını burnunu dağıttım. Ne yaşıyorum ben burada? Hey! Evet brom, hadi bana bir bir tane sandık ver. Alayım parlayan meyvemi, vallahi çıkacağım. Başka da bakmayacağım zaten. Nerede bu sandıklar? Söveceğim ama gerçekten. Hah. Ya abi ganimet üç de vermezsin ama ya. Hani almama gerek yok ama aldım lan. Hani bu kadar lan, kömür alıyorum yanlışlıkla. Altınlara. Ganimet üç de vermezsin lan. Burada yok. Var bir tane daha.
Sonunda şükür kavuşturana be. Oha, burada bayağı sandık var. İki tane birden var. Şunları da alacağım. Dikitler, sarkıtlar. Şükür kavuşturana parlayan meyveler. Altın elma. Güzel. Başka var mı lan? O kadar yerde yoktu. Burada seksen tane mi var yani? Bu mudur? Meşale ver bana. Biraz daha dolaşacağım hafif. Sana taktiğimizi mi yapsak? Ne yapsak? Şöyle bir şey yapsam ne olur sana? Hani evcilleştirme falan diyordum ya. Şimdi... Şimdi bir tane kendine vurduruyorsun. Bana bir tane meşale lazım. Ne yaptığımı görmeniz gerekiyor. Kendine vurduruyorum onu. Ona vurdu şu anda. İkinci hasarını aldı. Üçüncü hasarını aldı. on tane hasar alınca kırılacak şey herhalde. Yayı. dört tane hasar aldı. altı tane aldı. sekiz, dokuz, on. Allah Allah. Hadi abi. Yayın kırılsın hadi. Şu anda almadı. Aga be. Ulan böyle çalışmıyormuş ya. Çok yükselmiştim çalışacak diye ya. Ulan kendi oklarıyla kendini öldürdüm lan. Yazık. Yukarı doğru gidiyorum ben ya. Yeter. Evet, parlayan meyvelerle bir iki işimiz var arkadaşlar. Onu halledeceğiz. Daha sonra abi yağmur ormanlarına falan gitmemiz gerekiyor artık. Yeter. Aşırı derindeyiz şu anda. Oho. Oo, başka bir mağaraya çıktık yani. O de, o derece derindeymişiz. Belki kendi evimin altında bile çıkabilirim. Geldik ha. Göldeyiz. E dağdaymışız, tamam. Aa, Nether portalının yanındaymışız. Okey. İyiydi. İyi, istediğimizi aldık. Birkaç bir şey daha aldık ve artık evimize dönebiliriz. Çok şükür ya. Yumurta fırlatıcımı kullanabilirim artık yani, yeter. Ha, bu zevke geldim arkadaşlar. Zevke geldiğim için yumurta kullanıcı fırlatıcıyı kullanırım. Arkadaşlar nerede lan? Bir çiftleştirseydim sizi, gel. Lan gebe nerede? Lan. Ah merhaba. Çiftleşin lan. Yiyin birbirinizi. Evet, küçük arı. Ay küçük arılar çok sevimli oluyor ha. Çok güzeller. Sen adın Gebe nerede bu arada? Gebe'yi uzun zamandan beri görmüyorum ya. Üzülüyorum yani. Bu küçük arı çok <laughs> aslında boyları böyle olması lazım. Ormanda arı var. Nerede arı var lan? Doğru doğru dur. Hangi orman olduğunu nere, nere, nereden bahsettiğini çok iyi anladım. Ona bir hayat verelim ya. Hapis oldu orada. Heh. Lan nereye? Ee, hayat veriyoruz. İntihar, illa intihar edecek. Ya hapsolmak istiyor ya intihar. Yine hapsoldu bu sefer yer altına. Manyak. Burayı tekrardan kırıyorum. Zombilerle işimiz bitti. Onları şu tarafa attık zaten. Dolayısıyla burayı kırmanın vakti geldi. Şurayı da kıralım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şöyle. Bu yol böyle geldi. Bu yol böyle çıkıyor. Dikkat ederseniz şöyle de bir yol oluştu. Burayı da sonradan yaptım ben. Bizim yapacağımız şey şu arkadaşlar. Alıyorum parlayan meyvelerimi. Parlayan meyvelerim şimdilik çoğalsın diye. Gördüğünüz gibi şuradan bir dönüş var. Şu kavis var. Şuradan aşağı parlayan meyve uzatmak istiyorum ben. Şöyle şöyle. Bunlar çoğaldıkça kesip kesip uzatacağım ve altına çok güzel bir base yapabilirim bunun altına. Base derken yok. Şurada kullandığım şeyleri buraya doğru bir sergi açabilirim. Şuradan şuraya doğru. Bak bir direkt uzadı lan. Şunu tek başına kırabiliyorum ve bana geliyor mu? Gelmedi, bir dakika. İpeksi dokunuşla mı? Çok çabuk uzuyorlar. Bir saniye bir uzasınlar. Kemik tozu uzatıyor mu seni? Uzatıyormuş.
Aa, meyvesini oğlum lan. Ha, meyvesini uzatıp meyve... Aa, meyvesini uzatıp meyvesini veriyor bana. Tamam olsun. Tamam, bana uyar uyar. Okey, uyar bana. Ver onları bana. on dört tane meyvemiz oldu. O zaman şöyle şöyle yapalım mesela. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Şuradan şöyle uzasın istiyorum direkt olarak. Daha sonra böyle parlayan meyve, böyle ve böyle. Bozabiliriz, dizebiliriz. Yapacak bir şey yok. Önemli olan parlayan meyveye sahip olmak. Okey, parlayan meyveye artık sahibiz. Bu çok güzel bir şey. Çok fazla fark etmedi ışık taşları bence. Aynen. Arkasından fark etti, önünden fark etmedi. Zaten çok aydınlık olduğu için fark etmemiştir muhtemelen. Yani çok etkilemedi ya ışık taşları. Bence bir, bir tık aydınlattı. Nether'dan getirdiğimiz ışık taşları bir tık bir tık aydınlattı ama bu şelale zaten aydınlık bir şelale. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dünyanın bu tarafına bakıp şuradaki tarlaya baktığınız zaman bak, yani karanlık değil mi? Peki şuraya bakın bir de bu şelaleye. Aydınlık. Etrafında şelalenin sürekli aydınlık olması için herhangi bir lamba falan filan koymadım. Bu şelalenin aydınlık olmasının sebebi içindeki prizomlar. Mevzumuz bu. Size çok güzel bir ok yapacağım şu anda. Sıkı durun. Nasıl yapılıyordu? Şuraya şu, şuraya bu. Kaç tane ok yapıyorum? Bayağı bir ok yaptım, güzel. Bu okların fazlalıklarını koyuyorum. Arkadaşlar, bir moba ok attığınız zaman ne yapmasını istersiniz? Ölmesinin dışında ne olsun istersiniz? Onu bana söyleyin. Aa, onu yapamam şu anda. Aga, bende ejderha nefesi yok şu anda ya. Ejderha nefesi depolamadım ki ben. Kalıcı iksir yapacaktım, yapamıyorum. Çok güzel olacaktı ya. Ben uçuyorum abi, ben gidiyorum buralardan. Vallahi yeter ya. Hadi. Belki çok uzaklaşırım, Nether'dan gelirim diye şey alayım yanıma. Obsidyen falan filan alayım. Ağlayan obsidyenim var. Normal obsidyenim yok. İnanılmaz. Hah, varmış. Obsidyen. Çakmak da alayım. Çakmak. Güzel. Hadi gidelim bakalım. Şuradan doğru gideceğim. Ben Enderman'e doğru gidiyorum. Aa, tabii hazır gitmişken abi o yöne şeye doğru gidelim. Önce Ender sandığına doğru gidelim, değil mi? End evimize gidiyoruz arkadaşlar. Çok duygulanıyorum ben End evine gidince ya. Gerçekten. Bir Enderman şeyimize gidelim. Evet, okey. Evimiz nerede? Aa. Artık buradan geliyorum arkadaşlar. Şur- şuradan doğup buraya atlıyorum. Evet. Hayır. Aga be, avuçlarım gitti ya. Avuçlarım gitti. Gitmeyeydi iyiydi ya. Vay be. Ulan buraya her gelişimde kendime kendimle bir gurur duyuyorum falan. Cidden inanılmaz ya şurası. Bu arada yüz level oldum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani nasıl oldun abi falan filan diye sormanıza gerek yok sanırım, değil mi? Yani bir zahmet sormayın. <laughs> Bir korktum ama çok da korkmadım. Biraz ölüyordum ya. Ya bura, burası da çok sıkıyor ya. Geçen sırf öylesine canım sıkıldı diye vurdum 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 yüz olduk. Ama gerçekten çok şey bir şey ya. Gereksiz yani. Ben gidiyorum ya. Sıkı, sıkıyor burası beni. Ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Artık artık o ormanı bulalım lan. Yeter artık. Yeter. Tüm dünya okyanus dört binlere geldim oğlum.
Oğlum dört binlerdeyim artık, bir kara parçası verebilir misin lütfen? <laughs> Abi nasıl lan? Çok yakında lan. Bu, bu normalde Oha. Ben bunlardan bir tanesini evime getirmek istiyorum ya da iki tanesini. Öncelikle şundan alayım. Bunun üzerinde çünkü mantar açıkta yetişebiliyor karanlığa ihtiyaç duymadan. İpeksi dokunuş kazmayla şundan biraz alalım. Mantar yetiştirmeciliğine falan filan başlarız açık dünyada falan. Bu çok güzel bir toprak. Rengi de çok güzel. En azından iki tane ineği alayım. Bu sınırsız yemek kaynağı biliyor musunuz? Sınırsız. Yeterli bence. Çok güzel la. Oğlum bu çok zor bir ihtimal. Bu da çok zor bir ihtimal. Abi bu seri çok şanslı ilerliyor ya. Çok yakında. Aşırı zor bir ihtimal bu ya. Bıktırdınız ha. Şöyle yapsam daha iyi olacak. Tekneye gerek yok sanırım. Bir tanesine kayış. Bağlandı, güzel. Gel benimle. Çiftleştirmek için iki tane alıyorum. Belki de çiftleştirmem. Gel. Nedir de nereye çıkacağız acaba? Gel. Hayır. Geçmiyorlar değil mi? Yok, geçmiyorlar. Ya he kardeşim he. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Uçarak götürülmüyor. Götürülmez herhalde. Uçarak götürülmez. Bunlar kopar kayışları. Bak koptu. Direkt koptu. Ben şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben planımı yaptım. Burası benim karşıma çok ani çıktı. O yüzden bir şaşkınlığımı yaşadım. Şu anda planımı yapıyorum. Nether'a gidiyorum. Oğlum bak, bunun kendi çıktığı biyom da güzel. Bu tarafa gideceğim değil mi? Tamam abi, yol çekiyoruz bir şekilde. Yol çekeceğim. Ölümüne yol. Hadi bakayım.
This is my favorite part right here.
Hadi geldik. Şimdi inekleri köye getirme zamanı. Kardeşlerim, kardeşlerim. Sen buna bir gel. Sen de buna bir gel. Mı. Sen de möğlüyorsun ya. Sen normal bir inek değilsin. Nasıl möğleyebilirsin ya? Kıracağım. Gidecek. Tamam, bir tanesi gitti Nether'a. Diğeri gelsin. Tamam. Bakalım neyle karşılaşacağız şimdi. Kayışlarımızı alıyoruz. Hadi bakayım. Hadi gel, böyle gel. Böyle gelin. Nereden gidiyoruz? Böyle gelsenize. Şuradan geçebilir misiniz ikiniz aynı anda? Ne diyorsunuz burası için? Brom. Senin kayışın niye koptu? Gel. İkiniz peş peşe. Aynen aynen öyle. İkiniz de geliyorsunuz. Güzel. Hadi koşalım o zaman. Gelin gelin aynen. Aynen güzel. Geliyorlar bence ya. İkincisini göremiyorum ya. Galiba ikisi de burada. Aynen aynen. Sanırım ikisi de geliyor yani. Sıkıntı yok. Gayet kolay bir yöntemle getiriyoruz. Aynen. Bu kadardı ya. Vay be. Bunları al, al, aldım bildiğin. Oha. Gelebileceğiniz mi? Tamam o zaman size blok koyuyorum. Yani bunu da bana yaptırdınız ya. Helal olsun size ya. Gel lan gel. Net geri zekalısınız. İkinci teknem nerede lan benim? Burada. İkisi de mi? Ya şaka yapıyorsun.
Vurdum bir tanesi. Hayır düşme. Ah, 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 ah. Çok nadirsin. Çok nadirsin. Koşturma. Hayır diğeri it. Gelme gelme gelme. Şöyle şöyle. Oh çok nadirsin. Nesli tükeniyor bunların. Tükeniyor. Nasıl vuramıyorum? <laughs> Nasıl fırlıyorlar görüyor musun? Oha kazmam çok iyiymiş. Ya siz benim dünyamda mısınız siz? He? Siz benim dünyamda mısınız lan? İsimlerini koyun arkadaşlar. Hadi bakayım. İsim önerilerini açığız arkadaşlar. Edi ile Büdü. Edi ile Büdü oğlum. Allahu Ekber. Edi ile Büdü. Oğlum Creeper'lar bizi rahat bırakmıyorlardı. Köyümüz göründü. Bak burası yeni bölgeniz. Artık burada yaşamaya alışacaksınız. Direyim seni. Ay yanlış anlama ya. Sıkıştım da o yüzden yani. Yanlış anlama yani. Bir yere alırız bunları. Aa gebe. Hayır gebe değilmiş ya. Öf ya. Gebe zannettim yine ya. Ben sizi nereye koyacağım biliyor musunuz? Kutsal Creeper'ın yanına. Ayin bölgesi olsun istiyorum. Tamam Kutsal Creeper'ın yanına götürmüyoruz. Tamam chat dedi ki patlar matlar. Siz değerlisiniz. O zaman size o zaman şimdilik şöyle koyuyorum. Yerinizi ben sizin yapacağım. Gerçekten yerinizi yapacağım bak. Cidden yerinizi yapacağım. Şimdilik böyle durun. Kaseleri aldın eline. Bir tane buraya. E, bir tane de buraya. Şimdi geliyorsun bu gerizekalıların yanına, sana et veriyor. Gerizekalı demeyeyim ben bunlara oğlum. Bunlar iyi. Bunlar iyiler. Evet yemek verdi bak. Ne verdi? Mantar güveç verdi. Yine sağ tıklıyorum. Bir tabakta. Diğer tabakla sağ tıklıyorum. Bir tabakta. Diğer bir tabakta. Sonsuza kadar yemek alabilirim bunlardan ve yeniyor yani bu yemek. Çok enteresan ya. Ben böyle oturmuş isim düşünüyorum ya. Çok enteresan. Al yuvar ak yuvar. <laughs> Al yuvar ak yuvar çok iyi lan. Tamam kan, kanın içindeki hücrelerin isimleri. Al yuvar ak yuvar. Ne alaka lan? Kan kırmızı ya. Ay chat yine dahiyane fikirler. Dahiyane fikirler. Al yuvar ak yuvar. Çok iyi. Al yuvar. Bu da ak yuvar. Tamam. Aynı tasarlamış ya Mojang. Birebir aynı. Hiçbir değişiklik yok. He, o zaman abi tamam rastgele koyuyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Sen ak yuvar. Sen al, sen de al yuvarsın lan. Al yuvar ve ak yuvar. Bir dahaki yayında al yuvar ak yuvar ne alaka oğlum, çok iyi ya. Bak gerçekten çok beğendim. Çok yükseldim isme. Bir dahaki yayında al yuvarla ak yuvarımıza bir mekan yapacağız. Ama bak of şurası çok güzel oldu lan. Parlayan meyveler çok iyi olmadı mı lan? Parlayan meyvelerin altına mı yerleştirsek lan bunları biz? Oha çok güzel durdular. Mağaranın içine yap. Oo mağaranın içine. Veya şelalenin arkasındaki mağaraya da hapsedebiliriz. Mesela şuradan bak bak. Şurada bir giriş varmış gibi görünüyor bak şöyle. Nasıl besleniyorlar? Bilmiyorum ki. Ot buğdaydır herhalde. Evet buğday. Evet buğday aynen. Beni sevdi. Kime verdim lan ben onu? Akyuvar'a verdim galiba. Alyuvar. Özür dilerim ya. <laughs> Gerçekten özür dilerim ya. Alyuvar akyuvar. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta Tek Hardcore'un bütün bölümleri var. Burada da arkadaşlar ekip Hardcore başladı. Bak gerçekten bunu kaçırmayın. Cidden öneriyorum, tavsiye ediyorum. Çok iyiyiz. Çok saracak. Buradan da arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.